Bu arada Meral'le ilgili çok ilginç bilgilere ulaştım. Bir dergi yönetiyorsun değil mi?
Evet.
Ne bahsetmek ister misin dergiden?
Kültür ve Sanat Dergisi. Yani benim bir hayalim vardı. Kitap gibi böyle e, reklamı tabii ki olacak ama çok fazla reklam olmayan, insanlar bir on sene sonra kütüphanesine koyduğunda e, bilgi içerikli şeyler alıp bir kitap gibi okuyabileceği istiyordum.
Can'ın çok tercih etmeyeceği dergiler.
Ama çok zor bir iş. Ya biraz ucunu bıraktığınızda olmuyor. Çok büyük bir ekibimiz de yok ama seviyorum. Onun haricinde dijitale geçti zaten. Ama basılmayan dergi dergi gözüyle bakılmadığı için şimdi gerçeği söyleyeyim, bu üç aylık dergi.
Her şey.
Ee, her yerde üç ay boyunca işte şey reklamı dönüyor.
Bu da bu arada bu da eğitmen yani. Bu derken
Ben de eğitmenim.
Ne eğitmeni?
<laughs> Can da eğitmen yani. Hani.
Felsefe ve psikoloji diyorum.
Tarot falan dermiş bize hemen. <laughs> Felsefe mi?
Tarot mu? Yok kız, o falcı oluyor, eğitmen olmuyor.
Hayır, felsefe diyorum şey.
<laughs> Kişisel gelişim falan eğitimlerini veriyorum ben sana.
Hı, çok güzel.
Kişisel gelişim falan yani.
Onun kesinlikle verilmesi gerekiyor bence.
Anlatamam sana yani.
İleriki dönemler.
Kendi bile inanmıyor.
Eğitimin kalitesini sen düşün. <laughs> İşte böyle biraz kendinizi falan dinleyin geçer falan diyor böyle.
Şükredin diyorum.
Bunu bulamayanlar var.
<laughs> Hadi şükredin diyorum.